Herkese merhaba. Bu videoda sizinle ıspanaklı gözleme tarifini paylaşacağım. Normalde ben ıspanaklı şeyleri pek sevmediğimi düşünürdüm ama bunu köyde kayınvalidem yapmıştı. Ondan gördüm. Sonra da tarifini aldım. Ben yaptım. Yani gerçekten sevmediğimi düşünüyordum ama bayağı güzel oluyor. Size de denemenizi tavsiye ederim. Mayamızı hazırlayarak başlayalım ki hamur eklemesi kolay olsun. Bir paket mayaya bir çay kaşığı kadar toz şeker ve soğuk ya da kaynar olmayan, özellikle kaynar olmamalı çünkü mayanızı öldürür. Su ekleyip bir bardakta karıştırıyoruz. Sonra dört buçuk su bardağı kadar una bir yemek kaşığı tuz ekleyip mayalı karışımımızı ve aşama aşama suyumuzu da ekleyerek karıştıralım. Ben önce çırpıcıyla karıştırdım çünkü elim çok pisleniyor böyle sıvı haldeyken yapınca. Böyle daha pratik olduğunu düşünüyorum. Şimdi içini hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağına küçük boy küçük küçük doğranmış bir tane soğanı ekleyeceğim ve salçayla beraber kavuracağım. Ardından da yıkanmış, doğranmış ıspanaklarımı ekleyeceğim. Bu arada ben bunu yaptığım kayınvalideme söylediğimde, yap, yapılış şeklimi de anlattığımda bana kavurma, sadece bir çevir demişti. Öyle de denedim daha sonradan, gerçekten inanılmaz oluyor. Yani tabii ki damak tadınıza göre değişebilir ama kavrulmadığında, sadece böyle bir çevrildiğinde, çünkü onu e, biraz bekletiyorsunuz ister istemez ve biraz kavrulmuş gibi oluyor, biliyorsunuz ıspanak çok narin. O yüzden öyle de denemenizi tavsiye ederim. Bu arada benim salçam e, tuzlu olduğu için <laughs> onu da kayınvalidem vermişti. E, çok fazla eklemedim tuz. Siz e, tadınıza göre, damak tadınıza göre bir tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ardından hamurları merdane ile açtıktan sonra içine ıspanaklı karışımdan ekleyip tavada pişireceğim. Aslında çok basit yapması. Sadece insanın gözünü korkutuyor. Hamurun kenarlarını elimle değil de çatalla kapatıyorum. Çünkü elimle kapatınca açılabiliyor. Çatalla daha sağlam oluyor. Özellikle böyle sulu şeylerde içindeki biliyorsunuz sulanıyor. Ee, Açıldığı zaman hamur ve o tavaya geldiği zaman ıspanak kararıyor, hamuru kirletiyor, tavayı kirletiyor. Sonraki hamuru pişirmek için tavayı temizlemeniz gerekiyor falan. İnsanı yoruyor. O yüzden çatalla kapatıyorum. Pişirmeden önce yaklaşık bir kırk beş saniye falan önce ya da bir dakika önce tavanın altını açarsanız o biraz ısınırsa daha iyi olur. Çünkü sadece bunda değil, diğer böyle tavada yapılan hamur işlerinde de, yani yağ koymadan, başka bir şey koymadan direkt tavaya atılıp yapılan şeylerde kısık ateşte yaptığınız zaman o hamur taş gibi oluyor. Yani yaptığınız şey taş gibi oluyor ve yerken insanı çok zorluyor. E, hoş olmuyor yani. O yüzden sıcak şeye koymak, tabii ki çok fazla da sıcak olursa bu sefer içi hamur kalır, dışı yanabilir. Çok az önce açıp, yani kızgın olmayan ama sıcak bir şeye koyup, en büyük gözün bir küçüğünde yapıyorum ben ya da en büyük gözle yapıyorsam hafif kısıyorum. Ya küçük gözle yapmayın, hele altını kısarak hiç yapmayın. Gördüğünüz gibi pişiyor. Piştikten sonra içini açıp limon sıkarak yiyorlardı orada benim gördüğüm yerde. Ben de öyle yapıyorum. Muhteşem oluyor. Yani en sevdiğim yemeklerde ilk beşe girer. Bir ara hepimiz Temel Reis'e dönmüştük. O kadar çok yapıyordum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de aşağıda yorumlarınızı bekliyorum.